Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartlarımı size tanıtıyorum. Kartlarımı size tanıtıyorum. Şuradan başlayalım. <clears throat> Bir Sabor var. Şu. Şöyle şunu. Şu Mertens var. Alexander Fernandez 93. Şu var. Şunun adını şey getiremiyorum. Ya biliyorum da söyleyemiyorum. Eyüp Türk Aslan. Allah rahmet eylesin, öldü. Deprem, 6 Şubat depreminde. Mbappe 90 92'lik. Şu var bir de. 92'lik Rivaldo yine. Şu var. Kaan Ayhan var. Bir de şu. Bu. Daha çok var. Çok çok şuraya gidin. Diğerleri gelsin. Daha benim biraz ders var da onlar daha çok. Onları yani gösteremem size çok. Onlar ama bir kısa videosunu size şöyle göstereceğim de kısa videosunu. Başlayalım. Şöyle robot var. Şu var. Şu Eyüp Türk Aslan var gene bir tane daha var. Sonra bu var. Bakayım bunun adı Zidane. O ne yani? Şöyle bir robot var. Bir tane daha şöyle bir robot. Bir tane de şu şöyle bir robot. Bir tane bir şöyle bir ay çıktı arkadaşlar, pardon. Bir tane de böyle bir robot var. Sonra böyle bir robot var. Ya bu robot değil. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla yaptım. Gözlerim. Yanlışlıkla çektim. Benzema var bende. Benzema. Sonra şunu gösterdim. Bunu gösterdim. Sonra şunu göstermedim herhalde. Evet. Benzema şurada. Şu. Şu. Şu var. Bakın böyle bir robot var. Şunun ikisi var. Neymar da var bende bakın. Neymar. 93 Brezilya Neymar. Arkası da şöyle.
Bakın buraya. Süper şut da var bende bir tane. Şu Valencia var. Valencia. Aa, bakın bir tane karışmış Brawl Stars'ı attım Brawl Stars'tan yani. Bir tane daha, bir de Martinez var. Martinez. Bir tane daha böyle bir tane robot. Bir de böyle bir şey, bir adam. Bir tane daha Kylian Mbappe. Bu Haaland. Salah. Eyüp Türk Aslan bir tane daha. Bir de şu var. Bir de şu robotun ikisi var. Bir tane hep robot. Bir tane bir şu var. Bir tane de şu var. Bir tane de Martinez'imiz kaldı. Bir tane daha Martinez'im var. Bir tane daha Martinez'im var arkadaşlar. Bu. Nereden alıyorum diye sorarsanız Süper şutu meydanın orada aşağı kırtasiyeden satıyorlar. Keskin oturum. Diğer şöyle ve şöyle olan kartları da şeyden alıyorum. Kültür kırtasiyeden, Keskin'de. İyi bir adam. Yani. Bize bugün belli bedava verdi. Allah razı olsun. Allah kıllar. Şöyle size diğer kartlarımda Brawl Stars'ları da göstereyim. Şöyle. İçine futbolcu karışmış. Bu şöyleymiş. Bir de şu var. Eyüp Türk Aslan. Şunu şöyle koyayım. Bir de şöyle işte arkadaşlar. Çok değil yani bana göre. Bir tane daha bak. Şöyle. Abi gelin şunu size açın. Ben açıyorum.
Şöyle göstereyim size, pardon. Bir Jacky çıktı, Bibi çıktı. Bir tane de Mortis çıktı. Ve burada hepinize görüşürüz.